Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sarfaz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Akne yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı, i'm going to go a the host shall come and come on